on bine bir maç kaldı ve şu an gerçekten çok heyecanlıyım. Bu desteğiyle oynayacağım. Evet, yorumlarda ne diyeceğinizi tahmin ediyorum. Ama bana güvenin, bu deste çok iş yapıyor. Tam Barzo deste. Burada birkaç ödülüm de var, on bin olunca açacağım. Ve Dabanca diye biri geldi kaybetmeye. Şu açılan kartlara bak be. Bol şans dedi ama en çok onun ihtiyacı var. Valkür'le başladı, biz de cellat atalım. Bak dikkatimi dağıtıyor. Ben de şöyle lan of. Var ya, tam emoji atarken koydu. Fişekçi sıkıntı çıkarabilir. Elit barbarlar mı? Çok yanlış attım. Benim süper barzo atladı bile. Hayamık ya, fıçı attı. Bu desteğiyle fıçıyı savunması çok zor. Gitti kule lan. Prensi salacağım önüne. Yer dartı o. Çok iyi, vur kuleye. Valkür attı ama elektriği vuruyor. Çok iyi. Hayda, yıkıcıları attı ama savunamayacağım orayı. Aa, gitti lan. Biniciyle vurursak biraz. Oduncuyla başlatıyorum hataya. Elit barzoları attı. İyi mega ile iyi mega ile savunuruz orayı. Ya da cellatı salayım ya. Vermiyorum oğlum üç taç. on bin olacağız lan. Olacağız. Mega şövalyeyi atalım. Evrimli Valkür attı. Arkaya cehennem ejderini atıp biraz göz korkutacağım. O fişekçi hiç iyi olmadı ya. Ama kuleyi alıyoruz. Hadi. Cehennem ejderi. İyi ki atmışım be. Biliyordum alacağını evlat. Biliyordum. Hmm, sağdan da hayvan gibi yedik sevinirken. Prens Valkür'ü tutar. Ortadan fişekçiyi alırsam birincinin önü açılacak. Yürü binici, özgürlüğe yürü. Biter bu maç. Bizde bu maç. Bizde. Büyücüyle son kez atağa çıkacağım. Fıçı geldi. Ulan Elektro, sen olmasan ne yapacağız lan? Çok iyi tuttuk. Mega'yı tersten salıyorum. O alev topu alamaz büyücüyü. Prens'i tersten atarsak zora düşecek. Elit Barbar attı ama evrimli oduncu son noktayı vuracaktır. Hadi. Hadi oduncu. Oduncu aldık mı? Aldık mı? Ruh vur, ruh vur, vurdu. İşte bu be. on bin kupa. sekiz yılın ardından on bin kupa. Yah! Uyumadım. Savaştım. Barzo oynadım ve buralara kadar geldim. on bin be. Bunun şerefine like bekliyorum sizden. Sonunda on bin. Götüm ağrıdı, canım çıktı ama değdi.